Hayvan hala ya.
Jesse'ye ne oldu?
Doğurmadı oğlum.
Hayvanla kaç kez bir şey
Ne yaptın Jessie?
Yok yapmadım amına koyayım.
<laughs>
Evet.
Küfür etme, küfür etmeyin beyler.
Ortaya geçiyoruz.
Tamam arkadaşlar.
Evet.
Jesse, bir dakika Süleyman. Jesse neden buna çok bağlı onu söyle.
Şişko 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 geldi. Şişko geldi.
Çok balığı, çok balığı.
Menopoza giren Bekir. <laughs>
Menopoz Bekir.
Ko, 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 kod adı menopoz Bekir.
Tamam.
<laughs>
Birlik numarası.
Birlik numarası sıfır sıfır otuz bir.
Hani şöyle bir meşhur laf var ya, seni buraya gönderen askerlik şubesini.
Tamam.
Evet.
Tamam tamam diyorum.
Bir. Evet.
Se, seni alalım.
Karşınızda Oğuz'u.
Olsun. Devriye saatlerini alın.
Doğru.
Tabarın ordu saatinde buradayız yine.
<laughs> Bu ne biçim ya?
Se,
Ceza suyun devresi bitmiştir. Yani herkes yapacak.
bitti mi?
Her yerde bizi arıyordur.
Yaklaşık tamam mı?
<laughs>
Lojman kader dersi İsa gün yok ama şimdi yeni torun var, orada yaşamışsın.
Evet, ihtiyar ihtiyar ihtiyar.
Evet. İhtiyar Aksaçlı abimiz.
Işıklar neden kapalı? Bahçede ışık, sağında ışıklar neden kapalı Engin abi?
Dur divan ol.
Abi ışıklar, ışıklar gelmiyor. Ne yapacağız?
Abi onu bunu bilmem de bu biraz daha burada kalırsa kesin birilerini doğrayacak ha. Çok pis daralıyor. <laughs>
Ulan Sedat anlaşma.
Ee, şu anda Martavan T V, e, ben Süleyman Tan, Martavan Kilis.
Tamam bitti. Evet, geç abi geç.
Evet. Çingen, Çingen, Çingen Uğur'a
Sahaya geçsin sahaya.
Ya hortum sele kadar ilerleyelim.
geçiyoruz.
Beyler bak Süleyman'la konuşmayın ya.
Çingen Uğur'a geçiyoruz. Çingen Uğur'a bize bir yorum yap.
İmar ve İslam.
Tekirdağlı bir şafak söylesin önce.
Süleyman bir şey söyleyebilir miyim?
Abi bir şafak söyle be. Abi bir şafak adamda bir şafak.
Süleyman en son, en son yaptığın inşaat çökmek üzere.
Harbiden dolandırıcı, dolandırıcı konuşmasın. Evet. Şu an tokatçı konuştu. Evet, kazandı, kazandı, kazandı paraları söylüyorum.
Hayır yanımda yok. Hayır yanımda yok.
Evet arkadaşlar, kameraya şok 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 flash flash flash.
Yanımda yok.
Az sonra evet evet evet. Mehmet Topçu'nun çaldığı paraları belgeleriyle az sonra göstereceğiz.
Gömdüğü yeri söyledi. İsraf ediyor.
Cüzdanında şu anda toplam yüz elli milyon para var. Artık siz hesaplayın ne kadar çalmış.
Bak benim kadar da tek mi şey?
yüz elli milyon nereden geldi?
Hayır, kesinlikle yanılmıyorum. Tişört on sekiz bin lira, on sekiz lira normal fiyatı. Ben on sekize arkadaşlarım derlerimi gibi tişörtleri getiriyorum.
Evet arkadaşlar.
Allah senin belanı vermesin.
Tamam.
Vereyim.
Beyler geçelim ya.
Yenisine geçelim.